Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta tekrar devam ediyoruz. Bugün Minecraft B ustasından mod haritaları indirip Minecraft'ta deneyeceğiz. Tamam, şunu geçelim. 1920 aldı yapacağım. Neyse, buna geçelim neyse. Doğum yılımızı ne yapacaklar onu da sormak gerekiyor ama. Tamam, al al. Al ödülü al. Bakın bunun gibi haritalar işte. Araba modları da var. Onları da deneyebiliriz. Bakın burada bir tane araba modu var. Araba mod. Şunu geçelim. Şunu geçelim. Bir tık ayıp. Arkadaşlar bir de nereden çıkarabileceğinizi size göstereceğim. Buraya Jurassic World yazmanız gerekiyor. Normalde bir tane dinozor filmin adı ama orasını boş verin. Yani yazmasını bilmiyorsanız bakın. World. Bakın Jurassic World yazdık. Yine arat. Bakın bir sürü haritalar geldi. Tamam, ilk olarak hangisini denesek acaba? Şunu deneyelim. Bakın bu çok güzel duruyor. Reklamlar da var ama yani bunlar da çok kısa oluyor normalde. Yani bunları <laughs> bırakabiliriz. Hemen bir şey olmaz arkadaşlar, kusura bakmayın. Bakın hemencik oluyor yani, siz de indirebilirsiniz. Bir de Minecraft'ın nasıl indirildiğini de söyleyeyim. Google'dan dosyalara indirin, sonra dosyalardan da indirin. Bakın harita indirildi. Evet, şimdi yükleniyor. Minecraft'a giriyoruz. <laughs> Lan arkadaşlar bir an. Evet arkadaşlar. Şimdi Minecraft'a giriyoruz. Arkadaşlar bu arada bu beta sürümü. Bakın bu. Ama hayatta kalmada yapamayacağız. Çünkü bakabilmek için <laughs> şey gerekiyor. Yaratıcılıkta olmak. Oynayalım bakalım. Güncelle oyna deyin arkadaşlar burada. Bu videoya 20 dakika mı olur, 15 dakika mı, 10 dakika mı bilmiyorum. Ne zaman kapatmak istersem o zaman kapatacağım arkadaşlar. Haydi.
Hadi. Ben arkadaşlar için video çekiyorum hadi. Arkadaşlar böyle uzun sürebiliyor. Yani böyle <laughs> tıklayın. Neden iyi oluyor. Tamam, çıkalım şuradan. Ben eski Minecraft oyuncularından filanım arkadaşlar bu arada. Ben buradan çıkalım. Nerede lan? Lan arkadaşlar bir türlü çıkamadım. Kontrol. Ulan şu karakter acayip hızlı. Roket nerede? Lan dolandırıldım mı? Nerede lan? Lan oğlum nerede? Lan? Lan dolandırıldım mı? Lan dolandırıldım mı? Neredeyim? Lan nerede? Lan dolandırıldım. Lan ama <laughs> olması gerekiyordu. Birazcık yukarıdan arama zaman. Elde arkadaşlar dolandırılmamam gerekiyor. Mod yapımcılarının suçu yani. Oyunda bir sorun yok. Abi dolandırıldık mı? Nerede ya? Arkadaşlar <laughs> dolandırıldık galiba. Bu tarafta mı? Nerede lan? Lan Titanic gibi buzdağına mı çarptı battı lan? Nerede? Bir şeye bakalım. Aa bakın burada bak metal parçalar var. Suyun altında olmamız gerekiyor ama. Neyse bir ilerleyelim, belki varırız. Aha. Aha vardık vardık. Dolandırılmamışız çok. Oha lan, bulutlara çıkıyor boyu. Şimdi bir içine girme. Aman konuşamadım. Şimdi içine girelim. Bakalım içinde neler var. Lan. Lan kazma alırım daha iyi lan. Bu ne lan? He, bu moddan dolayı. Neyse ben bunu bir merak ettim. Oo güzel kırıyormuş. Ama neyse ya, ben bunun biraz dikkatimi dağılıyor. Benim güzel şeyi alayım. Netherite. Lan netherite attım yanlışlıkla.
Arkadaşlar öbür videoda da modlara bakacağız. Haritalara bakmayacağız. Şimdi bakalım. Oo, şunlar motor sanırım. İçi böyle. Şimdi başka modlara bakalım. Bu moda baktık bayağı bir. Şimdi tekrar girelim bizim Minecraft B ustasına. Lan. Lan nerede? Heh. Arkadaşlar şimdi güzel bir tane daha mod bulacağım. Ama inşallah çok güzel modlar gelir. Aa bakın Everest varmış mı? Ona bakmıyorum. Şimdi o sıkıcı olur. Güzel. Aha bakın. Sünger bu. Buradaki Bay Yengec'in restoranı. Nasıl mı basmış lan, ne oluyor orada? O iyi, reklam vermedi. Minecraft'a girelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu arada bu sesler dışarıdan geliyor. Benim sesimi duymanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bak böyle haritalar gönderiyor size. Bu haritaları da sizler giriyorsunuz. Şey yapalım, yaratıcı. He zaten yaratıcıymış. Güncel oyna diyelim. Aa bak. Güzel. Hızlı yüklen diyecektim ama o yüklenme değilmiş. Kopyalanmış. Haydi haydi her gün bayram olsa olsa haydi sen de yüklensene. Lan haydi. Lan oğlum hayırdır lan. Oğlum sana hayırdır lan. Kavga kavga. Arkadaşlar biz eskiden kuzenimle birlikte bu tıklayınca böyle daha hızlı oluyor ya. Biz bir an korktuğu için hızlı yüklendiriyor sanıyorduk. Hala bile öyle sanabiliyoruz bu arada. Bir tık biz salağız da böylesini geçelim zaten. Şimdi gelelim bakalım. İçine bakalım. He su basmamış. Sadece yerdekiler maviymiş.
Evet. Bakın burada dondurucu var. Freezer. Yani dondurucu. Bakın <laughs> dondurucu. Burgerleri herhalde Sünger Bob koyuyor. Lan. Lan oğlum bu ne? Yağ mı ne? Sidik mi ne? Çiş mi lan o? Sünger Bob pişiyor galiba <laughs> tuvalete geldiğinde. <laughs> Sünger Bob tuvaleti de buradaymış. Şimdi bir yukarıya bakalım. Yukarı. Lan yukarıda hiçbir şey yok. Lan. Of. Şuradaki <laughs> masalardan çıkılmıyor. Bakalım burada da pek bir şey yok. Bir de giriş var. Bir de burada bir şey var. Bir de anten. Bakın burada ülkeler var işte arkadaşlar. Ukrayna falan var işte. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir tane daha mod bakacağım. 15. dakikada kapatacağım. Karar verdim. Şimdi bakalım başka nasıl bir haritalar varmış. Öbüründe de şeylere bakacağız. Böyle modlara yok, dinozor yok, böyle hayvan gibi modlar. TNT'ye de bakarız. TNT olmazsa eğlence de olmaz. Böyle bir tane lafım var ama o sırada kendim şimdi uydurdum. Siz öğrenince. Arkadaşlar ya. Harbiden ya öyle. Neyse bırakalım şunları da. Lan oğlum hadi gel. Heh. 12 falan ya da 1'e bakarız. Korna çalmayın lan. Arkadaşlar ben bu modu çok eskiden denemiştim ama çok yalan bu. Hiçbir şey kıramıyorsunuz ya da çıkamıyorsunuz. Ha, ya Allah. Ya düzgün bir tane mod yok mu ya? Arkadaşlar düzgün mod yok. Abi bu da görüntü için. Arkadaşlar bu modu 3. bölümde bakarız çünkü 3. bölüm için özel olur o. Evet. Şimdi bakalım. Başka neler varmış. Ya en iyi olarak şey oldu ya. Buradaki şehir oldu.
Bunu da bakacağız. Her yere gireceğiz yani. Sırayla sırayla bakacağız. Evet arkadaşlar, 3 tane harita falan bakmış olacağız. Evet, 3 tane harita bakmış olacağız. Harita yükleniyor. Haydi kardeşim, seni mi bekleyeceğiz ha? Ya arkadaşlar öbür bölümde de 5 tane 6 tane falan modlar deneyeceğiz. O da yarın gelecek. Yani hayatta kalma bile yapabiliriz yani isterseniz. Tek bu video güzel izlenirse. Evet arkadaşlar, yani bu video 1 veya 2 izlenirse hayatta kalma da gelecektir mutlaka. Hayatta kalmasız seri olmaz. Arkadaşlar Minecraft serisi de oluşturabilirim belki. Tabi öğreneyim, hele bir kuzenim biliyor, kuzenim bana gösterecek. Şu modu galiba. Evet, bu mod, bu mod. Bu mod çünkü hiç görülmedi. Zaten yaratıcıymış. Güncelle oyna diyelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim dedem. Sen seçildin Recep. Arkadaşlar bakın bu haritada bol sazda varmış. Görüntüsünde vardı çünkü. Erem tapaka demaka e e a a. Erem tapaka demaka e e a a. Siz duyuyorsunuz mu? Hadi yüklen. Sen bir... Bu ne lan? Lan eşekte sandık var. Bir bakayım. Bir bakayım eşeklik sandığa. Binelim. Lan in ya. Lan bizim amacımız şehir. Lan. O ne lan? Lan ev yanıyor. Lan ev yanıyor. Lan ev yanıyor. Lan. Güneş güzelmiş ama lan şehir nerede? Heh, buradaymış. Bakalım. Bakın burada bir tane bayrak var. Bu ne lan, cami mi? He, cami değilmiş, binaymış. Cami san. Bayraklar var yine. Ağaçlar güzelmiş ha. Bu ne lan, futbol sahası mı? Lan köylüler var. Her şeyi geçtim. Golemle alakalı. Köy mü burası ya? Ha bak müşteriler var. Burası neresi? Dershane herhalde. Dershane, dershane. <laughs> Kitap olduğunu yeri.
Ya da şey de olur. Kütüphane de olabilir. Ama da yani ben dershane. Arkadaşlar bu modlar da çok iyi yani. Aha bakın futbol sahasını buldum. Bakın oturmak için yerde var koymuşlar yapımcısı. Arkadaşlar yani bunları başka oyuncular yapıyor yani bu uygulamanın yapımcısı yapmıyor. Bakın köylüler de var. Arkadaşlar dün hava çok sıcaktı yani sıcaklıktan geçmiş olsun. Aa bakın Amerika bayrağı. Aa şuna bakın lan. Aa bak çok güzel. Yılbaşı ağacı. Ama yılbaşında değiliz ki. Oha bu çok mantıklı. 15'i geçmiş bu arada. <laughs> 20. dakikaya kadar kalabilirim. O kadar güzel bir tane modmuş. Burası okul galiba. Bizim okulda böyle renkli çünkü. Her okul böyle rengi olabiliyor. Girelim bakalım. Tung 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 sahur. Lan. Kıracağım lan kapıyı. Abi ben hiçbir şey kıramıyorum. Lan açılsana oğlum, açıl. Aha. <laughs> Sizi açık bırakmayın. Okul değilmiş. Anya. Aa bakın havuz var. Birazcık yüzelim bebeğim. Şu sesi duydunuz mu bakın izleyin. 3, 2. Lan ne oluyor? Aa! Düşüyordum lan. Bakın geri geliyorum. Iy, örümcek ağları var. He lan burası şeymiş, voleybol gibi bir yer. Ha, bakın can kurtaran havuzları da var. Şurada çocuk havuzu can kurtaran o yüzden var ki çocuklar boğulmasın diye. Bakın araba park etme yerleri de var. Arkadaşlar hadi sizin için araba modu indireceğim. Hadi. Öbür videoda yapacaktık ama onda başka araba modlarına bakarız. Let's go. Arkadaşlar hani az önce bir tane araba modu görmüştük ya. İşte oradaki arabanın modunu yapacağız işte. Onun modunu indireceğiz. Tam çıkalım hemen şuradaki Jurassic World'dan. Çık.
Aha. Şimdi tüm arabaları deneyeceğiz. Yükleniyor. Arkadaşlar bu arada mod harita değil. Bunda harita vermiyor. Arkadaşlar bunda harita vermiyor çünkü bu mod yani kaynak paketlerinden yapıyorsunuz. Ben tam modu da var ama o mod yalan. Bir şey yapılmıyor. Herhalde bilgisayar için. Haydi haydi haydi. Rele rele larila arkol ay orkele ben konuşamadım. Organero orkala balerina balerina balerina. Aa bır bır badabim bır bır badabim badabim bır bır badabim. Ay yüklensene. Bu biraz uzun sürecek. Nine later. Lan artık olsana oğlum. Benim için 24 saat geçti, sizin için sıfır. Arkadaşlar herhalde baga girdi. Bu modu yapamıyoruz, öbür videoda yapacağız bebeğim. Araba modlarını deneyeceğiz orada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Bu video bir izlenince ikinci bölümde gelecek. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah 13 15 abone ne olabilir? 15 abone özel bir tane video gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.